Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Amerika Birleşik Devletleri'nden Türkiye ve F on altı açıklaması. Jean-Pierre, düzenlediği günlük basın toplantısında, bugün bir grup Demokrat Kongre üyesinin Biden'ın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Madrid'de yaptığı görüşme sonrası F on altı satışı konusundaki olumlu açıklamalarını eleştirmesini değerlendirdi. F on altı konusundaki görüşmelerin bir süredir gündemde olduğuna işaret eden Jean-Pierre, F on altı konusunda biz gayet netiz. Bu konuda birkaç aydır görüşüyoruz. Biden, bu talebi gerçekten destekliyor. Bunun dışında yeni bir şey yok, dedi. Madrid'deki NATO Liderler Zirvesi'nde Cumhurbaşkanı Erdoğan ile bir araya gelen Biden, otuz Haziran'daki basın toplantısında Türkiye F on altı savaş uçaklarını satmaları gerektiğini, bunun için Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nden onay alabileceklerini söylemişti. Biden, toplantıda şunları kaydetmişti: Cumhurbaşkanı Erdoğan'a, kendisine söylediğim Aralık ayında söylediğimle aynı. Türkiye'ye F on altı uçaklarını satmalıyız ve aynı zamanda uçakları modernize etmeliyiz. Bunu yapmamak bizim çıkarımıza değil. Aralıktan beri tutumumu değiştirmediğimi kendilerine ifade ettim. Bir karşılık da olmadığını ve sadece satmamız gerektiğini söyledim. Bunu yapabilmek için ihtiyacım olan şey kongre onayı. Bu onayı alacağımızı düşünüyorum. Bugün ise Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi'ndeki bir grup senatör, Biden'e gönderdikleri mektupta bu desteği eleştirmişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.